Evet sevgili bahis severler, yeniden sizlerle birlikteyiz. 4 Kasım Perşembe UEFA Avrupa Ligi'ndeki maçlarla yeniden sizlerle birlikteyiz. Tam 10 maç sizler için önermeye çalışacağım, yorumlamaya çalışacağım. Temsilcilerimize başarılar dileyelim. Önce Galatasaray'ın maçı var, inşallah 3 puanla ayrılır maçtan ve daha sonra Fenerbahçe'miz oynayacak Antwerp deplasmanında Belçika'da. İnşallah Fenerbahçe'miz de 3 puan alır diyelim ve anketimiz var yine. Yönetmenimiz yine anket koydu oraya. Hangi takımımız ülkemize puan kazandırır? Yani beraberlik bile olsa bir puan kazandırabilir dediğiniz Galatasaray diyorsanız Galatasaray, Fenerbahçe diyorsanız Fenerbahçe'ye tıklayın. İki takım da kazandırır diyorsanız C seçeneği var. İkisi de kazandıramaz diyorsanız D seçeneği var. Bu şekilde bir anket yapabildik. Ankete katılan, oy kullanan herkese ayrıca hatırlatıyoruz. Like veya dislike butonuna da basarsa, bizlere de destek olursa seviniriz sevgili dostlar. Az önce Şampiyonlar Ligi ile sizlerle beraberdik. 12 maç yorumlamaya çalıştık. Buradan da yine en idealleri ve ana kupona değil de alternatif kupona önerdiğimiz biraz daha yüksek oranlı tavsiyelerimizi sizlere vermeye başlayacağız. Canlı yayında yapıyoruz bunları biliyorsunuz. O yüzden yorumlarınıza da bakacağım ara sıra. Vakit kaybetmeden geçelim. Tabii ki dediğim gibi Şampiyonlar Ligi maçlarını yorumlarken de yine liglerinde oynadıkları maçlar dışında Avrupa'daki maçlarına göre daha çok yorumlamaya çalışıyoruz. Hemen ilk maçımıza başlayalım. Şimdi Lyon Sparta Prag mücadelesi. Bu arada Konferans Ligi'nden de maçlar var. Evet ama bunları sormazsanız sevinirim. Ben Konferans Ligi daha yeni geldiği için ve takımlar böyle ilginç takımlar birbiriyle eşleştiği için ve kim ne kadar bu ligi sallıyor, ciddiye alıyor ve nasıl kadrolarla oynuyorlar bilmediğim için ve dediğim gibi hani Bratislava ile Lincoln Red oynuyor mesela. Jablonec ile Randers oynuyor mesela. Hani veya Gent'le Partizan oynuyor. Yani bunlar benim çok zor geliyor bana yani bunları yorumlamak veya bunlara bahis almak. O yüzden hani Roma Bodo Glimt, geçen Bodo Glimt 6 tane attı. Şimdi Roma mı 6 tane atacak yoksa Bodo bir sürpriz daha yapacak mı? Yani Konferans Ligi biraz daha sürpriz çıkmaya daha çok aday bir lig olduğu için oraya girmiyorum. Sadece UEFA Avrupa Ligi'ni daha çok ciddiye aldığı için takımlar oranın maçlarını yorumlamaya çalışıyorum. Bunu baştan hatırlatayım tekrar. Lyon Sparta Prag mücadelesi demiştik. İlk maçında gerçekten harika bir maç. Bunları izleyemezseniz bile daha sonra mutlaka yayıncı kuruluştan özetlerini izleyin arkadaşlar. İlk maçta 4-3'lük bir skor çıktı. Harika bir maçtı. Önce Sparta Prag öne geçti ilk 20 dakikada, daha sonra Lyon eline aldı sazı. Biliyorsunuz orada da sakatlığı devam eden forvetleri var Dembele ama onun yerinde Ekambi gayet güzel kapatıyor o açığı. Sparta Prag da yine korkusuzca oynamıştı ki Fransa deplasmanında da yine öyle olacaktır. Zaten ligde ikinci sırada, hani Lyon'a karşı kapanarak puan alamayacağını bildiği için yine ilk maçtaki gibi açık bir futbol sergileyecektir. İki takım da hücumda oldukça etkili girdiği pozisyonlara ve iki takım da defansında böyle aman aman sıkı bir defans yapıp kapanan bir takım olmadığı için çok fazla yine pozisyon izleyeceğiz. İki takımdan da eğer bir beceriksizlikleri tutmazsa, kaleciler devleşmezse, direklerden dönmezse yine 2.5 üst ideal tercih olacaktır 1.40'tan.
Biraz daha riskli tercih yapalım, daha yüksek oran alalım dersek ne deneyeceğiz? Tabii ki 3.5 üstü deneyeceğiz. 1.95 oran var. Bence gayet ideal denenebilecek bir maç yani en azından. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani Monaco PSV'de ya da Marsilya maçında denenmez de bu maçta denenebilir bol gol diye düşünüyorum. Ben aynı fikirdeyseniz ana kuponlara değerlendirebilirsiniz. Gelelim Monaco PSV maçına. Bunu ana kuponlara önermiyorum. Alternatifte yüksek oran için değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk maçta Monaco 2-1 kazanmıştı. Yani biraz daha böyle güç dengesi yakın olan takımlar birbiriyle oynadığı zaman daha dengeli bir mücadele ortaya çıkıyor. Yani paldır küldür bir takımın bastırdığı, tek kale oynadığı, öbür takımın kapandığı bir maç olmuyor. Daha dengeli mücadele oluyor. Pozisyonlar oluyor, olmuyor değil ama böyle takım başı böyle 12, 13, 14 pozisyona giremiyorlar yani. Az pozisyona girip değerlendirmeye çalışıyorlar. Onlar da kaçarsa çok fazla gol olmayabiliyor. Bu yine ilk maçtaki gibi şimdi zaten Monaco lider, en azından burada PSV'yi yenemese de kendi evinde deplasmanda zaten yendi. Bir puan, yani yenememsem de en azından bir puan alayım diyecektir ama PSV biraz daha yenme mecburiyeti olan takım. O yüzden maça deplasmanda da olsa hızlı başlayacaktır. Onlar da Ajax'a yenildikleri 5-0'ın acısını Twente'den çıkardılar hafta sonu 5-2 bizlere de kazandırdılar biliyorsunuz ama Monaco kötü bir Brest maçı geçirdi. O maçın da bir kısmını takip edebildim. Kötü bir Monaco vardı, bilmiyorum akılları burada mıydı neydi ama Avrupa öncesi ve sonrası sürprizler yaşayabiliyorlar liglerinde biliyorsunuz. Takımlar burada dediğim gibi bana göre tipik bir 2-3 gol mücadelesi. Hani burada var dersin 2-0'da kalır. Üst dersin işte 1-1'de kalır. O yüzden bana göre 4-5 gole çıkmayacak ama 0-0'da bitmeyecek bir maç gibi. Ya bir taraf 2-0 alır ya 1-1'de kalır ya da bir taraf yense bile 2-0, 2-1'de kalır. O yüzden tipik bir 2-3 gol mücadelesi, oranı da yeterli. 1.75'ten ana değil de ikinci ana kupona değil de ikinci alternatif yüksek oran hedeflediğiniz ikinci, üçüncü kuponlarınızda deneyebilirsiniz. Bu maçla ilgili tek tercihim bu. Dediğim gibi PSV yense de şaşırmayız. Monaco ilk maçtaki gibi kazansa da şaşırmayız. Yani 4-5 gol çıksa da şaşırmayız aslında. 0-0 bitse de şaşırmayız. Yani tehlikeli bir maç bana göre. O yüzden dediğim gibi biraz da kaçak bir tercihtir yani 2-3 gol. O yüzden 2-3 gol tipik bir 2-3 gollük maç bana göre diye düşünüyorum. Evet, Real Sociedad Sturm Graz mücadelesi. Üçüncü maçımız. İlk maçta yine bizlere kazandıran bir maçtı. Değil, aslında şöyle bize kazandırmıştı. Real Sociedad galibiyetini önerdik. Evet, 1.35 miydi, 1.40 miydi düşük orandan ama oran yükseltmek için 2 ve 2.5 üst, 2 ve 1.5 üst demiştik. Onu alamadık ama Real Sociedad değil 1-0, 2-0 hani 4-5-0 kazanacak pozisyonları buldu. Kendi liginde de lider devam ediyor biliyorsunuz ve hafta sonunda bir Bask derbisi oynadı. Son dakikaya kadar 1-0 götürdüler. Daha sonra 1-1 berabere bitti. 10 kişilik Bilbao'dan bir de gol yediler ve hani yoruldular, yıprandılar. Burada da Monaco ile liderlik savaşı veriyorlar. Arkadan PSV geliyor. Sociedad'a göre Sturm Graz bence onun ayarında bir takım değil. Bunu ilk maçta da görmüştük ve Sturm Graz Kendi liginde de öyle iyi giden bir takım değil. Burada yenildikten sonra Salzburg'a 4-1 yenildi. İşte Ried kendi evinde yendi Salzburg. Hafta sonu Wolfsburg maçında mesela ben siteye mi önermiştim bu maçı? Uygulamada mı önermiştim? Yani gollü bir maç olur ama karşılıklı gol var almıştım. Şimdi biraz orada da gol atamadı. Beni şaşırttı açıkçası. Burada Sociedad karşısında deplasmanda neler yapabilir bilmiyorum ama yine ben Sociedad galibiyeti normal sonuç olacaktır. Zaten burada oran da çok fazla değil ama Sturm Graz'ın gollere eşlik edemeyeceğinden şüpheliyim ben. O yüzden çok fazla gollü bir maç olmayabilir. Sociedad'da çok fazla pozisyon vermeyebilir. 1 ve 4.5 altla 1.40 oranı alabiliriz. Hani 1-0, 2-0 bir Sociedad galibiyeti bekliyorum. Hadi en fazla 3-0 olsun. O yüzden 1 ve 4.5 alt 1.40'dan alınabilir. Biraz daha risk almak isteyen varsa 1 ve 3.5 altı da önerebilirim. 1.75 orandan. Dördüncü maçımıza gelelim. Olympiakos Frankfurt mücadelesi. Yine ilk maçından kazandığımız bir maç. Orada da deplasmanda Olympiakos'un da gol atacağını söylemiştik. Hatta Olympiakos'un sürpriz yapabileceğini de söylemiştik ama beklediğimiz gününde bir Olympiakos yoktu. Yani futbolcular her zaman gününde olmayabiliyor biliyorsunuz. Ama şimdi kendi saha ve seyircisi önünde zaten Frankfurt'la liderlik yarışı yapıyorlar. Fenerbahçe'mizin de grubu burası biliyorsunuz. Yani bu sefer de Olympiakos kendi evinde yenmek isteyecektir. Deplasmanda 3-1 yenildi. Yine bol pozisyonlu beklediğimiz gibi bir maç oldu. Frankfurt ileride zaten sıkıntı, gol pozisyonuna girmekte sıkıntı çekmeyen bir takım. Defansında hani çok açıklar verebilen bir takımdı ama dediğim gibi Olympiakos çok fazla değerlendirememişti. Şimdi kendi evinde şeye de bakmadım. Oran olarak baktığımızda bir tık daha favori Olympiakos tabii ki ama Frankfurt'un da tabii hücum gücü burada yadsınamaz. Eksik de görünmüyor. Yine İki takımın da açık futbol oynayacağı ve her iki kalede bol bol pozisyon göreceğimiz bir maç olur. Bana göre 1.50 orandan da karşılıklı gol var yine alınabilir. Üste müste gitmek isterseniz gidebilirsiniz ama ben her iki takımdan yine birer gol bekleyeceğim. Benim tercihim karşılıklı gol var. Ana kuponlara da girebilir bence ama bana göre. Oy kullandınız mı sevgili dostlar? Şöyle bir bakayım. %83 Galatasaray demiş. Fenerbahçe'den hiç kimsenin puan beklentisi yok. Ya da ikisi de kazandıramaz diyen var. İkisinin de kazandıracağını ya da Fenerbahçe'nin ülkemize puan kazandıracağını düşünen kimse yok. Zaten çok fazla da oy kullanan yok. İnşallah Cimbom alır demiş. Mahmut hoş geldin kardeşim. Serdar Şahin Hollanda'dan. Hoş geldin kardeşim sen de. Serdar seni daha önce böyle yayında söyledim. Hani takip etsinler istiyorsan Instagram adresini yazabilirsin. Serdar'ın da güzel tahminleri var. Evet, Hint tavukları. Üstad neden Şampiyonlar Ligi yok? Hint tavukları az önce bitti Şampiyonlar Ligi videomuz kanalda duruyor. İzleyebilirsin. Şimdi Perşembe'ye geçtik. Selam Şükrü abi. Foto'da Giresun 0, Başakşehir 1 gelirse. Ha, Toto'da. Pardon, Foto'da demiş. 12 geliyor. Yattığım maçta Atalanta aynen ya. O 1-2. Son saniye işte. 50 saniye kala Atalanta attı. Yoksa ne güzel Lazio geliyordu. Alanya 1-2 Kayseri hep çifteden. Evet, hep öyle olur zaten. Çifteye gittiğimizden yatarız. Tekler gelir. Aksakal hoş geldin kardeşim. Selamlar. Serdar Şahin Serdar demiş.
Evet, devam edelim o zaman. Baktım çok fazla bir şey yazan yok. Devam edelim. Evet, hangi maçtaydık? 5. maç Galatasaray Moskova mücadelesi. Evet, şimdi ilk maçta ben yıllardır kolay kolay maçı izlerken aman gol olmasın, aman 2.5 alt oynadık, bu da kaçsın, of bu da geldi, o bu da kaçtı, ne güzel. Hani gol kaçsın diye bir maç izleyemiyorum. Doğal olarak alt maçları yok mu? Var. Ama ben izlerken zevk almayacağım için ve oynarken de zevk almadığım için 3.5 altları, 2.5 altlar çok fazla vermiyorum. Hele 2.5 alt yıllarca vermedim herhalde. Lokomotiv Moskova Galatasaray mücadelesinde, deplasmandaki mücadelede bu maçın 0-0 1-0 ayarında geçebileceğini söyleyip 2.5 altı vermiştim. Hatta ilk yarı 0-5 alt vermiştim 2.30 orandan. İlk yarıda bile gol olmaz diye gayet güzel kazandık. İlk yarı 0'dan da kazandık yine 1.90 orandan. Her türlü maçın suyunu çıkardık yani. Şimdi burada biraz durum farklı. Şimdi ilk 3 maç oynandı. Bunlar 4. maçlar. Galatasaray lider 7 puanla. Tabii ki liderliğini korumak isteyecektir. Kendi evinde saha ve seyirci desteğiyle kazanmak isteyecektir. Ama Lokomotiv Moskova'da artık 1 puanla son sırada son 3 maça girilmiş. İlla ki puanlar alması lazım. Liginde de 2 maçtır galip geliyor. Soçi'yi ve Volga'yı yenmiş. Tabii Galatasaray ayarında veya Galatasaray Türkiye Ligi ile aynı kıyaslanmaz yani ligleri ve takım ama dediğim gibi elinden geleni yapacaktır. Galatasaray'ı bol bol yoklayacaktır. Galatasaray Avrupa'da farklı oynuyor biliyorsunuz. Biraz daha defansif anlamda daha sağlam durup yine kontralarla, geçiş oyunlarıyla böyle gol bulmaya çalışıyor. Defansı ön plana çıkarmaya çalışıyor. Burada kendi sahasında Moskova'da dediğim gibi üstüne bol bol gelecektir. Galatasaray'a bu topu da bırakabilir üstüne gelirken. Onlar yine geçiş oyunuyla, kontralarla gol aramaya çalışabilir ama bu sefer 0-0'lık ya da 1-0'lık maç beklemiyorum ben açıkçası. Bu sefer bir tık daha gollü maç bekliyorum. Aytaç, Asunç'a bakayım şöyle. Sacha Boey zaten henüz sakat. Lokomotiv'de de önemli bir sakat cezalı yok. Dediğim gibi ilk maçta da yine birkaç pozisyona girmişti. Moskova değerlendirememişti ama biraz daha cesur olmalarını ve biraz daha puan için üstümüze gelmelerini bekliyorum. Tabii ki biz gol atabiliriz. Bizim golümüzden şüphem yok ama yiyebiliriz. O yüzden yine tipik bir 2-3 gol mücadelesi olarak görüyorum ben bu maçı. 1-1 ya da 2-1 kazanırız diye düşünüyorum. Ya da 2-0 kazanırız. Moskova gelirken 2 tane atarsak üstüne de yatabilirsek 2-0 biter. Yani 4-5 gole çıkacağını sanmıyorum ama 0-0 bir maçta beklemiyorum ya da 1-0, 1-1 ya da 2-1 ayarında ya da 2-0 ayarında bir maç beklediğim için 2-3 gol 1.75 orandan tavsiye edebilirim. Ha bu ne olur? Ana kupona girmez. Nereye girer? Hani dedim ya Monaco PSV'nin 2-3 golünü al işte oranın 1.75'ten. Bir de Galatasaray'ın 2-3 golünü al 1.75'ten. Ne yapar? 3'e yakın oran yapar zaten, 2.5-3 arası bir oran yapar. Bu ikisini ekstra alternatifte değerlendirebilirsiniz. Benim düşüncelerim bu yönünde. Ha, yüksek orandan sistemde ben bunu uygulamamıza ya da katıl üyelerimize, tabi uygulamamızı da bu arada Google Play'den ve Apple Store'dan indirebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Bir ufacık bir cüzi bir ödemeyle hem Serdar'ın hem Derman'ın artık hangimizin kuponları hoşunuza gidiyorsa hem de benim kuponlarımı görebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Sistemde bunu bir handikap 0 denerim ben Galatasaray'ın 2-1'lik galibiyeti yönünde. 3.25'ten bir handikap 0 denerim. Seyircisiyle beraber hafta sonu oynanan oyunla beraber Burada yine tek farklı kazanabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah öyle de olur. Genk West Ham mücadelesi yine 21.45'te, hala 21.45 seansındayız. Saat sırasına göre gidiyorum. İlk maçta yine kazanmıştık bu maçta. Hem 2.5 üst normal düz alabilirsiniz hem de West Ham galibiyeti ve 2.5 üst yine 1.61-70'lerden gayet güzel kazandık. Sonradan maç açıldı ama Genk tabii West Ham'a göre hafif kalıyor. Aslında çok da kötü giden bir Genk vardı. Alt ligden kupada bir takımı yendi 6-0. Bir de bizim Zulte Waregem'imizi yendi. Genk ağır geldi tabii Zulte Waregem'e. Yani her geldikleri neredeyse gol oldu. Çok pozisyona girdiler. Zaten Zulte Waregem çok pozisyon veren bir takım. Bizim takımımız biliyorsunuz ama West Ham öyle değil. Zorlanacaktır Genk kendi evinde de olsa. Burada ben bu sefer iki takım da sakat cezalı yok. Çok gollü bir maç olacağını düşünmüyorum. Yine 4-5 gole gidecek ya 2.5 üst önermeyeceğim. Burada biraz yüksek oran açmışlar. Ne demişim ben burada? West Ham'ın Genk takımına 2 gol bulma riskini alacağım ben. Deplasman 1.5 üst açmışlar. Oranı da 1.67 yapmışlar. West Ham bu Genk karşısında, bu kadar çok pozisyon veren Genk karşısında en az 10-12 pozisyona girer maç boyunca. Bunun da en az 2 tanesini değerlendirir. O yüzden deplasman 1.5 üstü 1.67'den öneriyorum. İsteyen West Ham'ın galibiyetini de alabilir bak 1.75'ten. Ana kuponda olmasa da 1.75'ten West Ham galibiyeti yine 2-0 ya da 2-1 yenebilir. Ben gol de yiyebileceğini sanmıyorum. 2-0'lık bir skor geçiyor aklımdan. O yüzden ona göre yorum yapıyorum. Kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Gelelim 23 maçlarına. <clears throat> Toplamda 7. maçımız. Antwerp Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe'mize de burada başarılar dileyelim inşallah. Kazanarak dönerler. İlk maçta hatırlayacaksınız. Hemen maçın başında gol yedik. Bir demoralize olduk. Antwerp'te penaltı kaçırmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok pardon, biz kaçırmıştık. Enner Valencia bir tane kaçırdı, bir tane attı. Ama Valencia yok şimdi. Bizim en önemli eksiklerimizden biri Valencia'mız yok. Kalecimiz yok. Ameliyat oldu Altay. Serdar Aziz yok. Serdar Dursun zaten oynayamıyor bu ligde biliyorsunuz. Yani eksikleri var Fenerbahçe'nin ama Kaptan Mesut antrenmandan sonra toplamış takımı, biraz moral motivasyon konuşması yapmış. Biz bu değiliz, toparlanmamız lazım. Fenerbahçe kötü gidiyor biliyorsunuz. Antwerp de yani bizim Fenerbahçe'mize kafa tutacak bir takım değil Belçika'nın. Yani çok da gömmeyeyim de Fenerbahçe ayarında bir takım değil yani. Onlar da Cercle Brugge'ü geçtiler hafta sonunda 1-0 Frey'in attığı penaltı golüyle. Orada da Frey ile Samatta var biliyorsunuz tanıdığımız. Ama Fenerbahçe'nin bu verdiği pozisyonlarda Antwerp burada nasıl iki gol attıysa kendi sahasında da seyirci desteğiyle yine gol atabilir. İlk maçta biz Fenerbahçe'ye güvenip kendi evinde galibiyetine gitmiştik. <clears throat> Ama 2-2 bitti. Burada da yine Fenerbahçe'nin hem gol atması hem gol yemesi yönünde idealden 1.50'den bunu önereceğim. Yani Fenerbahçe çok güven vermediği için yense bile gol yiyecektir diye düşünüyorum en az bir tane. O yüzden karşılıklı gol var. Denenebilir, maçın 1-1'de kalacağını da düşünmüyorum. Çünkü kazanmak için oynayacak. Özellikle Fenerbahçe'miz mutlaka 3 puana ihtiyacı var biliyorsunuz.
İlk iki açısından mutlaka kazanmak zorunda olan bir maç. O yüzden maç üstte de gidebilir. Erken gelen golle beraber 2.5 üstü oynayana da itirazım yok tabii ki. 1.60'dan 2.5 üstte değerlendirilebilir ama dediğim gibi inşallah 2-1 3-1 yeneriz. Gol de yeriz. 1.50 orandan varımız da gelir, üstümüz de gelir diyelim. Siz neler düşünüyorsunuz bu maç hakkında bilmiyorum. Bilmiyorum. Son iki maçın sonucuna bağlı sevgili Talha. Evet, yönetmenimiz orada hem Google Play'den indirmek için hem Apple Store'dan indirmek için uygulamamızın linkini paylaşmış. Katıl üyeliği için de yine onun linkini de paylaşmış. Evet, bu maçla ilgili fikirlerim de bu yönde. İnşallah hem Galatasaray'ımız hem Fenerbahçe'miz kazanır ve ülkemize de puan kazandırır diyelim. Evet, 8. maç Marsilya-Lazio mücadelesi. Yine ana kuponlara önermediğim bir mücadele. Çünkü Marsilya'da Lazio'da bu mücadelede 3 puan almak isteyecek dediğim gibi iki takım da ama dengeli oyun oynuyorlar. Hani ilk maç 0-0 bitti ama öyle 0-0'lık bir maç değildi. Marsilya istediği zaman yoğun baskı altına alabilen bir takım ki Lazio karşısında da öyleydi. Lazio da pozisyonlar buldu ama inanılmaz pozisyonlar kaçırdı. 0-0'lık bir maç değildi ama burada da yine hani böyle takım başı yine 13-14 pozisyona girmeseler de 6-7 pozisyona gireceklerdir ve aynı PSV Monaco maçında yorumladığım gibi yine dengeli bir maç olacağını düşünüyorum ben. Tipik bir 2-3 gol mücadelesi gibi geliyor bu yine bana. Marsilya hafta sonu Clermont karşısında kazandı. Lazio da Atalanta'yı elinden kaçırdı diyebiliriz. Immobile bayağı formda burada. Yani karşılıklı gol var veya üst demeyeceğim. Dediğim gibi maç 2-0'da kalır diye korkuyorum. Bir taraf 2-0 alır. Marsilya ilk golü atarsa Lazio bastırırken 2'yi bulup 2-0 alabilir. Ya da Lazio ilk golü attıysa çekinince Marsilya da atar 1-1 biter ya da Lazio bir tane daha atar 2-0 olur. Öyle 4-5 gol beklemediğim bir maç olduğu için yine 2-3 gol ama ana kupona değil alternatif kupona girebilecek bir mücadele. 1.72 oranıyla 2-3 gol önereceğim. Tipik bir 2-3 gol mücadelesi yine bana göre 1-1, 2-1 ya da 2-0 ayarında bir maç bekliyorum. İnşallah öyle olur ama ana kupona değil. Şimdi maçlar bittiği zaman ana kupona neler önerebiliriz onu söyleyeceğim. Evet, Bayer Leverkusen Real Betis mücadelesi 9. maçımız yine saat 23 seansından. İlk maçta yine önerdiğimiz gibi bol pozisyon oldu. Mesela burada diyoruz takım başı 12, 13, 14 pozisyona girilebilir. Evet girdiler. İlk gol gecikti. İkinci yarıda geldi gol Betis'ten penaltıdan, daha sonra Leverkusen attı ama bu maç bir birlik değil, böyle 3-2, 3-3'lük bir maçtı. Yine aynı şekilde bol pozisyonlu bir maç bekleyeceğim ben. Betis Atletico Madrid'e 3-0 yenildi hafta sonunda ve Leverkusen de uzun süredir bir galibiyet alamıyor. Şu anda Avrupa'da lider ama mesela öyle de bir durum var. Deplasmanda bir puan aldılar. Şimdi kendi evlerinde Real Betis'i yenmek isteyecekler ama çok ileride hücum oynadıkları için arkadaki boşlukları da Betis mutlaka değerlendirebilir. O yüzden yine karşılıklı gol var. İlk maçtaki gibi 1.48'den kazandırabilir diye düşünüyorum. Maç 2.5 üstte bu sefer gidebilir. Kazanmak zorunluluğundan dolayı artık boyu kısalıyor grubun. 4. maç, 5. maç derken artık 3 puan almak zorundalar.
O yüzden 2.5 üstte 1.50'den değerlendirilebilir. İlk maçtaki gibi goller kaçmazsa, böyle direklerden dönüp bol bol pozisyon harcamazlarsa 3.5 üstte bile gidebilir bu maç 2.20 orandan. Dediğim gibi sisteme de her zamanki gibi 4-5 gol önereceğim 2.80 oranıyla. 2-2-3-2 ayarında bir maç bekliyorum ben bu sefer ama karşılıklı gol var, idealdir. Dinamo Zagreb Rapid Wien mücadelesi geçen hafta sizlere bu maçı önermemiştim yani geçen hafta UEFA Avrupa Ligi maçında ama uygulamamızı almıştım ben. İlk yarıdan geldi. Hani 2.5 üstümüzü aldık. İlk yarıdan geldi gollerimiz ve Rapid Wien kendi evinde kazandı ama yine bol pozisyonlu, güzel, zevkli bir maç izledik. Özetini izledim daha sonra. Zagreb de kendi liginde hani hücum oynayan golcü bir takım. Rapid Wien de formda. Şimdi böyle formda ve hücumu düşünen, önde oynayan takımların maçlarında nasıl gol beklemeyelim? İki takım da tam kadro gibi görünüyor. Aynı ilk maçtaki gibi yine bol pozisyonlu bir maç olacaktır diye düşünüyorum kafamda oynadığım zaman. 2-1, 2-2 ayarında yine bol gollü bir maç bekliyorum. Bu sefer Zagreb kazanmak isteyecektir ama Rapid Wien de atacaktır. Karşılıklı gol var. 1.58'den ideal. Rapid Wien bu deplasmanda da Zagreb'in boşlukları iyi değerlendirir. Gol bulur. Zagreb de gol bulacaktır. Karşılıklı gol var. İdeal, öne çıkardığım tercih 1.58'den. İsteyen 2.5 üstte de gidebilir 1.56'dan. Ben karşılıklı gol varı öne çıkarıyorum. Şimdi bu 10 maçtan ana kuponda önerebileceğimiz, hani hepsini yorumlarken ana kupona ya da alternatif kupona diye önerdim, ana kupona koymayın diye ama mesela Lyon Sparta Prag'ın 2.5 üstü ana kupona girer. Ondan sonra Sociedad Sturm Graz'ın maç sonu 1 ve 4.5 altı ana kupona girebilir. Olympiakos Frankfurt'un karşılıklı gol varı ana kupona girebilir. Antwerp Fenerbahçe'nin karşılıklı gol varı veya üstü ana kupona girebilir. Leverkusen Real Betis'in karşılıklı gol varı ana kupona girebilir. Zagreb Rapid Wien'in karşılıklı golü ana kuponlara girebilir. Diğerleri alternatif yüksek oranı hedeflediğimizde değil mi? Yani iki tane 1.75 koyduk mu alternatifte biraz daha az misli basacağımız. Hani ilk kupona atıyorum 10 birim, 50 birim, 50 birim, 100 birim basıyorsanız ikincisine daha böyle az 20 birim, 30 birim, 10 birim bastığınız kuponlara öneriyorum. O ana kupona koymayın dediklerimi. Benim düşüncelerim bunlar. 10 tane maç yorumladım sizler için. İnşallah 10'da 9 en iyi kötü, 10'da 9, 10'da 8 gelir diyelim. İnşallah bütün tercihlerimiz gelir. O ayrı mesele ama dediğim gibi son maçlara doğru geliyoruz. Her tür sürpriz çıkabilir. O yüzden kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın ve sizlere de video bittikten sonra aşağı videonun altına skor tahminlerinizi soracağım. Galatasaray Moskova maçı ile ilgili nasıl bir skor düşünüyorsanız ve Antwerp Fenerbahçe maçında nasıl bir skor bekliyorsunuz? Videonun altında yorumlarda buluşalım. Okuyup bol bol kalp atmaya çalışıyorum. Anketi de sonuçlandırıyorum. Ankette oy kullanmayan varsa kullanabilir. Ankette oy kullanıp like yapmayan veya dislike yapmayan varsa onları da hatırlatalım. Bir like dislike'ınızı alırız efendim. Anketi sonlandırıyorum. Bakıyorum tabii daha çok Galatasaray'ın puan kazandıracağını düşünenler var. Fenerbahçe'ye güven biraz azalmış gibi. Gerçi çok fazla oy kullanılmadı şu ana kadar ama Sonlandırdık ama daha gelmedi. Evet geldi. %79 Galatasaray, ikisi de kazandıramaz diyen %10, iki takım da kazandırır diyen %56, Fenerbahçe'ye %3'lük bir oy var. Evet, daha sonra izleyenlerden de videonun altına skor tahminlerinizi bekliyoruz. Kupon şansınız bol olsun. Çok fazla kuponunuza maç koymayın. Riski aza indirmek için efendim. Bol bol like ve beğeni, yorum gönderirseniz seviniriz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim.